Yeni Çarşı'da devam eden restorasyon çalışmalarında eski ve harabe halindeki çatı kaldırıldı, yeni çatı yapımı başladı. Tüm bacalar yıkılarak yenileri örülüyor. Çatıdaki çalışmalar bittikten sonra binanın dış kısmı elden geçirilecek. Belediye Başkanı İsmail Ok, Yeni Çarşı'nın restorasyonu ile ilgili şunları söyledi.
Allah'ın yardımıyla, Balıkesir halkının desteğiyle, esnaflardan aldığımız güçle buranın elden geçirilip Balıkesir'e yakışır bir şekilde pırıl pırıl tertemiz hale getirilmesi için çalışmaya başladık. Zaman zaman çeşitli vesilelerle kendileriyle görüştüğümüzde, ziyarete gittiğimizde herkes ve Balıkesir'de yaşayan bütün vatandaşlarımız bu yeni çarşının görünümünden büyük rahatsızlık duyduklarını ifade ediyorlardı. Bir an önce burasının Balıkesir'e yakışır hale getirilmesini bizlere talep ediyorlardı. Bizler de bu istekleri göz önünde bulundurarak geçtiğimiz günlerde buranın çatısından başlayarak gerçekten o çirkin görüntünün ortadan kaldırılması için faaliyetlere başladık. Başta biraz önce söylediğim gibi çatı olmak üzere sıhhi tesisatı, elektrik tesisatı ve çok çirkin kablo ve fazlalık reklam tabelaları görüntüleri başta olmak üzere e, bu çirkin görüntüleri meydana getiren ne varsa bunlar giderilecek. E, İş Bankası kendi binasının görüntüsünü bizim iznimizle yenilemişti. İş Bankası gibi pırıl pırıl bir görünüme e, kavuşacak. Sadece biraz önce bahsettiğim çatı, sıhhi tesisat, elektrik tesisatı, boya badana mı? Arastalar arasındaki boşluklar da kapatılacak. Yani bundan sonra yeni çarşıda dolaşan vatandaşlarımız ne yağmurdan, ne güneşten, ne soğuktan, ne sıcaktan etkilenmeyecekler.
Yeni Çarşı esnafı da yapılan restorasyon çalışmalarından memnun olduğunu söyledi.
Çok memnunuz. Çok memnunuz. Herkes de memnun. Çok değişik yapılıyor. Temiz olacak. Yağmur karda millet koruyacak. Herkes memnun bekliyor. İyi olsun diye bir gün evvel bitsin diye.
Buraya siz girdiğiniz altmış bir yıldan beri burada esnafsınız. Herhangi bir hiç tadilat yapılmadı mı?
Hayır. Hiçbir bir şey olmadı. Ne boya ne badana bir şey yapılmadı. İlk defa şimdi yapılıyor.
Bu konuyu biz daha önce işin içindeydik. Hemen hemen elli seneden beri bekliyorduk böyle güzel bir şey yapılmasını. Bu yeni çarşı için hem çok güzel bir şey, hem Sayın Başkanımıza teşekkür ederiz. Kendi adıma teşekkür ediyorum. Hiç olmazsa şu çarşının durgunluğunu tahmin ediyorum hareketlendirecek çalışmalar. Binaların güzelleşmesini çalıştıracaklar. Çok güzel bir olumlu çalışma.